Merhaba arkadaşlar, bu derste Tren Gelir Hoş Gelir türküsünü öğreneceğiz. Bu türküde de yeni olarak öğreneceğiniz orta teldeki do'yu kullanmaya başlayacağız. Şu kısmı serçe parmağımızla. Alt teldeki solü biliyorduk, 7. perde. Onun bir üzeri orta tel, yani do perdesi. Bu perdeyle iki do'yu da kullanmış olacağız bu türküyle beraber. Şimdi notaları bir analiz yapalım arkadaşlar. Re, re, la, la, re, re, la uzun. İzmir, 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 Van. Geçtik arkadaşlar. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Şurası. Do, re, do, anamur. Re, mi, re, anamur. Do, re, si, do, İnebolu. La, Van. Burası biraz zorlayacak bizi işte. Bir de arkadaşlar o yeni dediğimiz olayımız da şurası. Do, re, si, do derken ikinci do'yu dördüncü parmak kullanacağız. İlk do beşinci parmak, ikinci do dördüncü parmak. Yani serçe parmağımız olacak. İlk ölçüyle başlayalım. İzmir, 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 Van. Yani re, re, la, la, re, re, la. Re, re, la, la, re, re, la. Burası basitti. İzmir, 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 Van. İkinci bölümü geçtim. Do, re, do, re, mi, re. İkisi de anamur. Do, re, do çalıyorum. Do, re, do. Anamur tezelesini hatırlayın. Do, re, do. Üst alt üst. Bir daha yapıyorum. Do, re, do. Re, mi, re. O da anamur. Re, mi, re. Şimdi birleştiriyorum iki motifi. Do, re, do, re, mi, re. Do, re, do, re, mi, re. Biraz bunu çalışmakta yarar var. Do, re, do, re, mi, re. Daha yavaş. Do, re, do, re, mi, re. Evet, şimdi zor bölüme geldik. Do, re, si, do. İnebolu. Do'yu baş parmakla kullanacağız ama ikinci do'yu orta telden. Do, re, si, do. Do, re, si, do. Do, re, si, do. Buraya dikkat. Do, re, si, do. Burayı sürekli çalışabilirsiniz egzersiz gibi. Do, re, si, do, do, re, si, do, do, re, si, do. Bir sonraki notayı da ekleyebiliriz. O da la. Kararsız çalalım. Do, re, si, do, la. Do, re, si, do, la. Do, re, si, do, la. Burası biraz zor.
Şu parmağın şuraya biraz esnemesi gerekiyor açılması için çünkü. Do, re, si, do, la. Do, re, si, do, la. Birleştirdim. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar yapıyorum ikinci ölçüyü. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. En başa geldim. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la çalacağım. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Sonda röpriz var. Başa döndüm. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Devam ediyorum ikinci porte. Do, do, la, la, do, do, si. İzmir, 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 Van. Do, do, la, la, do, do, si. Burası da kolaydı. Şimdi son ölçümüz do, re, do, re. İnebolu. Hızlandık çünkü 16'lık notalar. Burası yavaştı biliyorsunuz. İzmir, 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 Van. 8'lik notalar ve sonunda 4'lük nota. Şimdi 16'lık notalarımız var çift çengelli. Onlar hızlı. Do, re, do, re. İnebolu. İnebolu. Üst alt üst alt tezenemiz. Sonra İzmir var. Si, do. Yavaş. Si, do. Do, re, do, re, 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 si, do, si, la, la. Si, la, la. Sondaki la'yı gene karar sesi çalalım. Si, la, la. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Bu türküde arkadaşlar ikinci ölçü ve dördüncü ölçü sizi biraz zorlayacak. Çünkü burada Anamur, Anamur, İnebolu, Van var. Burada da İnebolu, İzmir, İzmir, Van var. Bu iki ölçü ise, yani birinci ve üçüncü ölçü ise eski yaptığımız türkülerden hatırlayacağınız için çok daha kolay gelecek size. Ama şu bölümler sizi zorlayacak. Özellikle şuradaki serçe parmak do'ya basma olayı sizi bayağı bir zorlayacak. Şimdi baştan çalıyorum arkadaşlar. Çok yavaş bir şekilde. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. İkinci porte. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Tekrar do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, Do, si, la, la. Tekrar alıyorum. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Yakın çekimden bir daha çalıyorum. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la.